Ve an Ebi Said'in Hudri radıyallahu anhu kal, Celese Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alel minber. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minbere oturdu. Ve celesna havlehu, biz de etrafına oturduk. Fekal şöyle buyurdu. İnne mimme ahâfu aleykum min ba'di. Benden sonra sizin hakkınızdaki en büyük endişem, en büyük korkum ma yuftahu aleykum min zehretid dünya ve zinetiha, dünyanın güzelliklerinin, dünyanın yeşilliklerinin, dünya nimetlerinin size açılmasından ve sizin ahireti unutmanızdan korkuyorum. Dün arkadaşınızdı, komşunuzdu, dostunuzdu. Eline imkan geçti, sizi tanımaz oldu. Peki bu imkana şükretmesi gerekirdi. Dün o da sizin gibi sefer tasıyla evine veya iş yerine öğle yemeğini götürüyordu. Ama bugün zenginleşti, artık kendisini farklı görmeye başladı. Biz hep hastalığı imtihan zannederiz. Hastalık, yoksulluk, yaşlılık, hep bunlar hayır. Zenginlik en büyük imtihan. Gençlik büyük bir imtihan. Güç kuvvet sahibi olmak, sağlık büyük bir imtihan. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu iki nimeti değerlendirme konusunda aldanırlar. As-sıhhatu vel ferah. Biri sağlık, diğeri boş vakit. Yaz tatilinde vaktiniz boş. Nasıl yapacağınız diye düşünüyorsunuz. Boş vakti değerlendirme ve sağlığı değerlendirme noktasında insanlar aldanır buyuruyor. Bugün nimetle imtihan olunuyoruz. Sıkıntılarımız, hayat standardımız belli seviyeye çıktı. Bu standardın altına düştüğümüz için çaresiziz. Yoksa yeme, içme vesaire bir problemimiz yok. Sokaklara bakın, tatil bölgelerine bakın, caddelere bakın. İnsanlar imkansızlık içerisinde değil, daha büyük imkana kavuşmak için hırslı ve açgözlü davranıyorlar. Müslüman dengeli bir hayatı savunur. Müslüman hayatı istikrarlıdır. Müslüman dünya hayatında kendisinden düşük olanlara bakar, elhamdülillah der. Ahiret hayatında, ibadet hayatında kendisinden üstün olanlara bakar, onlara benzemeye çalışır.
Manada benden daha iyi olanlar var. Bu kardeşim benden daha çok Kur'an-ı Kerim okuyor. Benden daha çok zikrediyor. Benden daha çok istiğfar ediyor. Benden daha çok hayıra yardım ediyor. Benden daha çok insanlara faydası dokunuyor. Ben ona imrenmeliyim. Ama maddi açıdan fakirlere, yoksullara, dullara, yetimsiz, deprem bölgesinde yaşayanlara, savaş bölgesinde yaşayanlara bakıp ibret alalım. Bir yudum suya muhtaç olan Afrikalıyı düşünelim. Nedense onların manzaralarını, fotoğraflarını, videolarını seyretmeye bile dayanamıyoruz. Evet. Dünyevileşme demek insanın ahireti unutması demektir. Adam kuyumcudur, zekatını verir, hayrını verir, parası imkanı çoktur. Namazında, niyazında, haccında, umresinde çevresindeki fakirleri, öğrencileri düşünür. Öbürü fakirdir. Bir an önce evim olsun, arabam olsun, şu olsun, bu olsun, yetinmez, daha fazla, daha fazla. Fakirin dünyevileşmesi, zenginin dünyevileşmesinden daha kötüdür. Bu bir duygu meselesi. İzhed fid dünya yuhibbekallah. Dünya sevgisini kalbinden at ki Allah seni sevsin. İzhed bima eydin nas yuhibbeken nas. İnsanların elinde olana göz dikme ki insanlar seni sevsin. Arabam var, daha bir kalite. Tamam o da oldu. Daha daha bitmez ki. Bunun sonu yok ki. Rabbim elhamdülillah verdiği nimetlere karşı şükretmeyi bizlere nasip eylesin.